İçişleri Bakan Yardımcısının kardeşi serbest kaldı, bakan içeride. Ya böyle bir durumdan bahsediyoruz. Başkan içeride. Yani o kadar çok soru işaretleri var ki ve o kadar çok siyasi mi hukuki mi diye soruyorsunuz. Ha, başka şeyler de konuşacağız birazdan ama önce bir siyasetine bakalım. Çünkü bu olay olduktan sonra tabii Erdoğan ne diyecekti? Konya'da vereceği mesajlar çok çok önemliydi. Daha dedi turpların büyüğü heybede dedi. Bu öyle bir açıklama ki hedefin nereye gideceğini işaret ediyordu ve o hedefteki isimlerden belki de kuvvetle muhtemel en önemlisi Ekrem İmamoğlu. Ben dedi onun canını 3 kere yaktım.
Halbuki onlar da çok iyi biliyor ki turpların büyükleri heybede.
Hayatı bana dar etmeye çalışana ben buradan meydan okuyorum. İşte siyasi yasak davam orada. İstisna Mahkemesi'nde. Madem hedefiniz benim, mert olun, bari burada mert olun. Onayın benim cezamı, milleti rahat bırakın ya.
Ne demek turbun büyüğü heybede? Sen biliyorsan demek ki bu devlet devlet gibi işlemiyor.
Siyasette ipler hiç olmadığı kadar gerildi. Savaş ilanları, meydan okumalar ve yeni operasyonların işaretleri arka arkaya geldi.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugün yaptığı iş düpedüz savaş ilanıdır. Bu savaş ilanını görüyoruz ve kabul ediyoruz.
Bize hücum edenlerin derdini gayet iyi biliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'li belediyelere yönelik soruşturmalar üzerinden hem eleştiri cümleleri kurdu hem de geleceğe dair adeta yaşanacakları işaret etti. Hedefin İBB üzerinden kendisi olduğunu söyleyen Ekrem İmamoğlu ise yeni günde eski defterleri açtı, geçmişi hatırlattı.
Yapılan hırsızlık ve arsızlıklar dün gibi aşikar olduğu için sürekli topu taca atıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanı duruşmalara elini kolunu sallaya sallaya gitti. Mahkemeye gidişine, yani kimse sabahın kör vakti evini basıp onu evden almadı.
Halbuki onlar da çok iyi biliyor ki da turpların büyükleri heybede. Telaşlarının, paniklemelerinin, ortalığı velveleye vermelerinin bir sebebi de işte bu hakikattir.
Bizzat kendini İstanbul'da 3 kez yenen bu birlikteliğin onun canını yakıp İstanbul'a dair bu uygulamaların sahibi olduğunu düşünüyorum. Net. Başka hiçbir sahibi adresi yoktur.
Birkaç yıla kadar bunların hiçbirinin sokağa çıkacak, insanlar içine karışacak, hatta milletin yüzüne bakacak halleri kalmayacak.
Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın tutuklanmasına ana muhalefetten itiraz sesleri yükselirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'la CHP'liler karşı karşıya geldi.
Savaş ilan edilen bir taraf ne yapıyorsa onu yapacağız. Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı bileşenleri bizden gördükleri cevaptan, aldıkları yanıttan memnun olmayacaklar. 2025 yılı içinde o sandık bu milletin önüne gelecek. Bu yaptıklarının hesabını millete verecekler.
Sayın Özel başka yerlerde harami Arayacağına kendisini fazla yormasın, yanında yöresindeki şahıslara baksın.
Mahkumiyet kesinleşinceye kadar herkes suçsuzdur.
Sayın Özel ve şürekasına şunu açıkça söylemek durumundayım. Biz işte buradayız. Gelin millet önünde kara kaplı defterleri ortaya serelim.
Seçimlere hazırlansınlar falan demiyorum. İktidarı devretmeye hazırlansınlar.
Şimdi burada aslında Erdoğan Cumhurbaşkanı mesajı veriyor. Önümüzdeki günlerde operasyonlar artacak ve turpların büyüğü diyor, heybede diyor, daha gelmedik. Yani anladığımız şu, Erdoğan yapılacak operasyonlardan haberdar. <laughs> Yani başka bir ifadeyle hukuk devleti belki olmadığımızın bir göstergesi. Bence erken konuştu diye düşünüyorum. <laughs> Erdoğan biliyor tabii operasyonları da ama bence erken konuştu. Ne demek Sayın Cumhurbaşkanı, çok merak ediyorum. Turpların büyüğü heybede derken nereye yürüneceği derken kime işaret ediyorsunuz? Ve neden birkaç yıla kadar sokağa çıkacak halleri kalmayacak gibi cümleler kuruyorsunuz? Çok şeyler olacak, çok şeyler biliyor ve siyasi mi hukuki mi tartışmalarına da kendi aslında cevap da vermiş oluyor. Ha, bence turbun büyüğü İmamoğlu'na yürümek istiyorlar. Çünkü o Aziz İhsan Aktaş, hani İsfalt, İETT ve İKTAŞ'ın isimlerini geçiriyor ya. Bugün yarın oraya bile operasyon olabilir. Ya bugün yarın Ekrem İmamoğlu'nu bakın. Ekrem İmamoğlu'nu evinden bir gece yarısı, belki bu sabaha karşı, belki 3 gün sonra, belki 5 gün sonra bilmiyorum. Alabilirler, alma ihtimalleri var. Turbun büyüğü Ekrem İmamoğlu. Ve İmamoğlu'nun dediği de doğru aslında. Can acısından dolayı yapıyor Erdoğan. Ben de katılıyorum çünkü 3 kez burada geldi. Bir de anlamadığım ne var biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar insan kaynağı bakımından yoksun bir parti mi? Yani Ferhat Tutçi, Leyla Türkyaşar gibi isimleri, yani belli ki veya ne bileyim işte Aziz İhsan Aktaş gibi AKP'ye yakın isimleri onlarla çalışıyorlar. Onların işte önerdiği adamlar iddia ediliyor, çalışıyor. Ne bileyim Ahmet Aktaş'ın ne işi var Beşiktaş Belediyesi'nde? Kardeşi İçişleri Bakanı'nın bakan yardımcısı. Yani görüşü de bellidir 3 aşağı 5 yukarı. Yani ne alaka ki siz kendi partinizin içerisinden değil de kendi ekip arkadaşlarınız içerisinden değil de gidip o partilerden iktidar partisini alıyorsunuz. Yani parti devlet diyorum ama muhalefeti de ana muhalefeti de dizayn eden bir AK Parti var gördüğünüz kadarıyla.